Demek ki bu gece Regaib gecesi neymiş? Rağbeti Allah olanların gecesi. Bu gece rağbeti Resulullah olanların gecesi. Bu gece rağbeti Kur'an-ı Azimuşşan olanların gecesi. Bu gece rağbeti cenneti isteyenlerin gecesi. Bu gece Regaib gecesi rağbeti cennetlik ameller isteyenlerin gecesi. Bu gece Regaib gecesi cehennemden sakınanların gecesi. Bu gece Regaib gecesi cehennemlik amellerden sakınanların, kaçanların gecesi. Bu gece rağbeti enbiya olanların, evliya olanların, meşayih olanların, salihler olanların, şehitler olanların, peygamberler olanların gecesidir. Ve bu mübarek gece tevbe edenlerin, Allah'tan af ve mağfiret dileyenlerin, istiğfar edenlerin günahlarından dolayı Ya Rab ben yaptım, büyük günahlar işledim ancak senin rahmetin daha büyüktür Ya Rabbi, ben sana geldim diyenlerin gecesidir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek gecede ve bütün gecelerde, ömrümüzün bütün gecelerinde Rabbimize rağbet eden, af ve mağfiret dileyen ve Allah katında da değer bulan kullarından eylesin.